Evet arkadaşlar, yine bugün Hellcase'teyiz. Tam tamına 910 dolar bakiyemiz var. Geçen videoda katlamıştık biliyorsunuz. İzlediyseniz yani. Buradan nasıl kod kullanacağınızı göstereyim hemen. Buraya geliyorsunuz. Cypock kodunu yazıyorsunuz bu şekilde. Uygulaya bastığınızda tam tamına size 2 dolar 25 centlik 3 tane kasa veriyor. Onun dışında buraya geliyorsunuz. Mesela 100 dolar yatırım yapacaksınız. Deposit yapacaksınız. 10 dolar bonus alıyorsunuz burada cypock kodunu tekrar uygulaya bastığınızda. Bir de 500 Vortex görüyor. Vortex'lerle de gelip kasa açabiliyorsunuz beleşe. Buradan savaş etiket dükkanı var yukarıda. Burada Vortex'lerle açabiliyorsunuz. Onun dışında burada ücretsiz çekilişler falan var. İşte level ödülleri var. Daha çok oynadıkça daha çok şeyler veriyor. Geçelim kasa açmaya. Şimdi burada var mı güzel bir teklif? Aa, peki. Bunlar geçen videoda olan şeyler zaten. Riptide Knives açalım o zaman. Açmamıştık herhalde geçen videoda. İki tane patlatıyorum ben. Yolla bakalım hocam. Brightwater geldi. Safari Mesh. Burası 200 eder herhalde ya. 244. StatTrak. Tamam, bir tane daha açalım. Yine aynısı geldi. Yine 244. Bir tane daha hızlı açacağım. Tık. Yine aynısı geldi. Bu ne oğlum? 244. Aha. Oo! Ho! Ho! Nasıl? Ananın amı. Ananın amına koyayım. Nasıl? Arkadaşlar like'lara abone amına koyayım. Abone olun, like atın, yorum yazın. Ne oluyor ama? 3500. Shit. Oha. 3500 mü? Factory New. Beşli açarım aga. Böyle bir şey yok ya. 600 geldi. Oğlum nasıl oldu bu? Vallahi şu an şoktayım ya. Bir tane daha hızlı açalım. Bakalım. 602. Hop. Bir onlu açacağım ya. Allah parayı bulduk ya amına koyayım. Bir bok da gelmez daha da değil mi? 3000'e kadar devam edeceğim ya. 3000'e düşene kadar. Hadi.
Hiç de bir şey vermeyecek büyük ihtimalle ya. Bunu verdi ya, daha da hiçbir şey vermez. 2850. Ne? Oha! Fark etmedik ama yine. Bak şimdi burada ilk ikide de ikisinde de ben varım. Oha ya. 27x pardon 24x. Bu da 12x. Oha. O zaman bir tane kasa savaşı patlatacağım ben ya. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. 10 tane golden, 10 tane Riptide Knives. Bakalım ne çıkacak. Zaten paylaşım modu yani. Hiçbir şey kaybetmiyoruz. Yani çok kaybetmiyoruz yani o anlamda. Hemen kıstım. Evet. Bu golden değil mi bu? Aynen. Golden açıyoruz şu anda. Bayağı iyi bu arada. Şu drop aşırı iyi. 539. Biz buraya kaç verdik? 2900 vermişiz. Şu an 602, 612 çıktı zaten. Bayağı iyi gidiyoruz. İyi yine iyi, iyi güzel. Okey, okey, okey. Güzel. Güzel. Devam. Gayet iyi. Çok iyi. Çok iyi. StatTrak veriyor bir de bak. Adam ya adam. Oğlum bugün ne veriyor bu site bak. Karambit, binlik karambit geldi. Aşağıdaki linkten siz de oynayabilirsiniz gelip. Oha oğlum ne oluyor? Oğlum bu ne? Şaka mı bu? Bütün şansı bu videoda harcadık galiba ya. Evet şu an 2000 oldu bile. Zaten bunlardan her türlü 4000 falan olacak. Şurası. Lan ne yaptım? Hayır. Ya. Ha, tamam devam ediyor olduğu yerde. Daha demin yanlışlıkla bozdum. Şimdi devam ediyoruz da. Hadi bir şeyler var la. Bir şeyler var lan. Hadi. Zaten her türlü kârdayız şu anda. Bir şeyler verirse şuradan çok fena kâra geçebiliriz. Hadi oğlum. Bir tane ototronik yollasana ya. Hadi be. Hayır hayır hayır.
Haydi. Haydi Volkan. Ha, son kasa hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Yok ya. Oğlum kâr da edemedik. 3000 aldık ya. Neyse güzel oldu. 3K. 5K'mız var. Arkadaşlar bu video çok da uzun olmasın yani. 5K yaptık zaten. Ne olacak da? Videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.